Sevgili arkadaşlar, bu haftaki konumuz insanda üreme. İnsanda üreme konusunu ikiye ayıracağız. Dişi üreme sistemi, erkek üreme sistemi şeklinde anlatacağız. Dişi üreme sistemi dört kısımda inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Karın boşluğunun hemen alt kısmında ovaryumlar bulunur. Yumurtalık dediğimiz kısım bulunur. Latince'de ovül yumurta demek, ovaryum yumurtalık anlamına gelir. Bu iki ovaryumun tam ortasında da rahim, yani embriyonun korunup geliştiği bir bölge vardır. Buraya da rahim ya da uterus ya da döl yatağı, Türkçe ismiyle de döl yatağı ismi de verilir. Görevi embriyonun gelişmesini, korunmasını sağlamak. Fallopi tüpü yumurtalıkları rahime bağlayan kanallara biz fallopi tüpü diyoruz. Döllenme dediğimiz hikaye tam da burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve son olarak da dişi üreme sistemi dışarı açılan kısmına doğum kanalı ya da vajina ismi verilir arkadaşlar. Peki nasıl çalışıyor bu sistem? Evet, bunu menstrual döngüyle de anlatabiliriz. Dişi bireyde düzenli olarak her ay yumurta üretilmesi olayına biz menstrual döngü diyoruz. 28 günlük bir periyottan bahsediyoruz burada. Evet, öncelikle hipotalamus yaş kemale erdiğinde releasing faktör ya da GnRH dediğimiz uyarıcı faktörle hipofizi uyarır. Hipofizin ön lobundan FSH diye bir hormon salgılanır. FSH hormonu yumurtalığı uyarır. Yumurtalıklardaki genç foliküller olgunlaşmaya başlar. Bu hormonun ismi de buradan geliyor Yavuz. Hormonun ismi de buradan geliyor. Folikül uyarıcı hormon demek o, stimulation. Folikül uyarıcı hormon folikülleri uyardı. Folikül olgunlaşır, olgunlaşır. Belli bir büyüklüğe geldikten sonra hipofiz ikinci bir hormon gönderir. LH, lüteinleştirici hormon. Sarı cismi oluşturan hormon demek. Hemen folikül kesesi yırtılır, yumurta dışarı çıkar ve boş bir folikül kesesi oluşur. Biz bu olaya da ovülasyon, yumurtlama diyoruz. Hemen akabinde sarı cisim evresine geçtik. Boş kalan folikülün içine yağ damlacıkları dolar ve sarı cismi oluşturur Tuna. Sarı cisim ne yapar? Sarı cisim ya da corpus luteum dediğimiz madde buradan hormon salgılar, östrojen ve progesteron. Çoğunluğu progesteron, biraz da östrojen salgılar. O da rahim duvarını olgunlaştırır, geliştirir, kan damarınca zengin bir tabaka oluşur. Yani biz buna endometrium tabakası deriz, bunu kalınlaştırır. Maksat yumurta döllenirse embriyo tutunsun oraya diye. Bu hazırlıklar yapılır. Yumurta bu arada fallop tüpüne gelir. Beklenen olmaz. Yumurta döllenmezse bu sefer dördüncü bir evre başlar. İşte sarı cisim bozulur. O evreye de biz menstruasyon evresi deriz, son evre. Menstruasyon evresinde de arkadaşlar sarı cisim bozulur. Dolayısıyla östrojen progesteron salgısı olmadığı için rahim duvarı parçalanır. Bir miktar kanla birlikte döllenmemiş yumurta dışarı atılır. Peki yumurta döllense ne olurdu? Tam da şurada döllenme diye bir hikaye var. İleride anlatacağız döllenme diye, fertilizasyon diye. Eğer yumurta döllenseydi. Peki nasıl oluyor? Şuradan spermler çılgınca gelir arkadaşlar. Milyonlarca spermden 25 milyondan bir tanesi gelir bunu döller. Geri kalan 24 milyon 999 tanesi de arkadaşlar avucunu yalar. Peki burada döllenmiş yumurta zigotu oluşturursa işte şu son evre gözükmez.
Şu menstruasyon evresi gözükmez. 3 evrede kalır. Sarı cisim doğuma kadar bu görevini devam eder. Döllenmiş yumurta gelir buraya tutunur, embriyo olur. O arada plasenta oluşur. Sarı cismin görevini o devam ettirir plasenta. Östrojen, progesteron üretmeye devam eder doğuma kadar. İlk 3 ay çok kritiktir. Şu progesteron az salgılanırsa çocuğun ayağı kayar, düşer. Bir de şu yumurta, döllenmiş yumurta zigotun aşağı gelmesi de önemlidir. Burada kalırsa ona dış gebelik deniyor. Çok tehlikeli bir şeydir. Anne için ölümcüldür bu. Dış gebelik olur. Yumurta buraya gelemezse, döllenmiş yumurta, zigot gelemezse burada ölümcül bir sonuç doğurabilir. Hemen onu doktor girer ameliyatla, vakumla oradan çıkartmak zorunda arkadaşlar. Tüp dedikleri de bunlar aynı zamanda. Fallopi tüpü diyoruz ya. Bu bir şekilde bağlantıyı kurulması gerekiyor arkadaşlar. İşte olay bu şekilde. Evet. Teşekkür ediyorum.